Merhaba güzel kadın, nasılsın? Haftan nasıl başladı? Sana bugün güzel mesajlar çekeceğim. Bakalım bize nasıl mesajlar gelecek? Eğer daha önce tanışmadıysak tanışalım. Ben Bige Gürsoy. Kadınların dişil güçlerini keşfetmelerini sağlayarak hayallerindeki, kalplerinden geçen hayatı yaratmalarına rehberlik ediyorum. Kadınlara birebir seanslar veriyorum. Manifest programları sunuyorum ve etkinlikler yapıyorum. Bu hafta çok güzel etkiler var. Şubat ayının en güzel haftalarından biri. Wow diyebileceğimiz şanslar bizi bulacak. Belki geçmişte başarmak istediğimiz bazı şeyler o an gerçekleşmedi ama şimdi gerçekleşebilir. Güzel fırsatların önüne çıkabileceği, böyle mucizevi şeylerin olabileceği bir hafta. O yüzden o haftaya başlarken şimdi güzel bir mesaj vereyim istiyorum size. Bakalım nelere dikkat etmemiz gerekiyor, neleri görmemiz gerekiyor. Şunun altını tekrar çizmek istiyorum. Biliyorsunuz hep söylüyorum. Kartların mesajları sadece bir araç. Biz bunlar için adımlar atmalıyız. Enerjimizi değiştirmeliyiz ki bu değişimler, bu fırsatlar gerçekleşsin. Zaten bu yüzden bir manifest programı yarattım. Bu manifest programında kalbinizden geçen her şeyi yaratabilmeniz için, enerjiyi değiştirebilmeniz için araçlar var. Sizi yönlendirecek videolar var, ritüeller var ve aynı zamanda size bir aura analizi yolluyorum. Hatta artık aura analizine bir de ses kaydı ekledim. Size yolladığım metinleri bir de benden dinleyeceksiniz. O zaman çok daha etkili olacağını düşündüm. Böyle size bir çiçek bahçesi yarattım. Auranızı nasıl yükseltebileceksiniz ve sonrasında da hedeflerinizi gerçekleştirebileceksiniz, hayallerinizi gerçekleştirebileceksiniz. Bunun üzerine program hazırladım. Aşağı linkini bırakıyorum. Ücretsiz aura analizini oradan alabilirsin ve sonra programa kayıt olup manifestlemeye başlayabilirsin. Eğer hayatında değişim yaratmaya hazırsan ben burada boşuna karşına çıkmadım. <laughs> Evet, şimdi başlayalım. Önce dişil enerji kartlarımı. Başlıyorum kartları karıştırmaya. Bakalım enerjiler neler söyleyecek. Bu hafta fırsatların bizi bulması için nasıl bir bakış açısında olmamız gerekiyor? Neyi değiştirirsek bizi bulacaktır güzellikler, fırsatlar. Çiçek bahçemizi nasıl canlandırabiliriz? Tavsiyelerin neler olur? Wow, anlatacağım. Anka Rönesansı çıktı. Evet, yine rüyalar çıktı. Anka Rönesansı ile başlıyoruz. Muhteşem bir kart çıktı. Şu anda yeniden bir doğuşun zamanı. Üzerindekini okuyorum. Herhangi bir değişiklik yeni bir bilgeliğe ve kendini aşmana yol açacak. Yani hayatında şu an hangi zorluğu yaşıyorsan bu zorluk senin içindeki bambaşka bir gücü ortaya çıkaracak diyor. Sen vay be ben neymişim diyeceksin. Öyle bir an olacak. Hep aradığın gücü bulacağını söylüyor. Mor kart, yani tam böyle tepe çakradan bahsediyor.
Bütün hayatınla ilgili derin bir dönüşüm olduğunu söylüyor. Reddedilme kozası çıktı tekrar. Bu zaten bence bütün dişiler hepimizde var. Bu bir yara. Bir adım atmak istiyorsun ama reddedilmekten korkuyorsun. O yüzden kendini çekiyorsun. Bir değersizlik hissi var. Bu hafta kendine bol bol ben çok değerliyim, değerimi hissediyorum, değerimi hayatımda görüyorum, kendimi el üstünde tutuyorum, kendimi çok seviyorum de. Burada bu reddedilme korkunu kendinle konuşarak dönüştür. Rüya filizi çıktı. Yine rüya. Rüyalara çok dikkat edin. Rüyalarda size mesajlar var bu hafta. Bu fırsatları görmen ve değerlendirmen için, fırsatların sana gelmesi için çeşitli mesajlar gelebilir. Koşulsuz sevgi. Benim de enerjilerimde, auramda olan bir duygu bu. Koşulsuz sevgi. Ne yaparsan yap. Bir hata yapmış olabilirsin. Zor durumların içine kendini sokmuş olabilirsin. Ve belki kendine bu yüzden kızıyor olabilirsin. O şefkatsizliği şefkate dönüştürmeni söylüyor koşulsuz sevgi. Hatta mesajını da okumak istiyorum. Her şeyde aşkı gördüğünde gerçek aşkı bulmuşsun demektir. Aşık olan insanlar, aşkı hayatına çekmek isteyen insanlar da her yerde, her şeyde aşkı görmeli diyor. Bu zaten dişil enerjinin bir parçasıdır. Dişil enerjinin olayıdır yani. Her şeye aşkla bakabilmek ve kabul edici olabilmek. Bu hafta pembeyi yanınızda tutun ve hep onu görünce deyin ki ben kendimi seviyorum. Ben hayatı seviyorum. O koşulsuz sevgiyi kendinize verdiğinizi hissettirin. Belki bir pembe bileklik bile takabilirsiniz yani bunu hatırlatmak için. Ne olursa olsun sevginiz sizin gücünüz. İki karta dikkat edelim. Duygusal fırtına ve öfkenin coşkusu. Sizi öfkelendiren, çevrenizde öfkeli insanlar varsa, duygusal olarak böyle çok iniş çıkışlı hissediyorsanız kendinize, rahat bir alan yaratmanız çok önemli ve içteki ses, içteki küçük ses çıktı. İçinizdeki çocuğun verdiği mesajlara dikkat edin. Bunu nasıl yapacaksınız? Mesela öfkelendiniz diyelim ya da duygusal bir fırtına yaşadınız. Hemen kapatın gözlerinizi. Derin bir nefes alın, verin. Ve ne hissediyorsanız, öfke diyelim. Öfkeli hissetsem de kendimi seviyorum ve kabul ediyorum diye kendinize olumlamalar vererek kendinizi rahatlatın. Her şeyin bir yolu var, her şeyin bir çıkışı var, bir sürü seçenek var. Hayatın size hizmet etmesine izin verin, olur mu? Bu hafta tam olarak o bolluğu, aşkı görüp onu kabul etme, içeriye alma zamanı. Direnç gösterdiğiniz yerleri fark edin, görün ve alın. Akışa dikkat edin. Kendinize akıştayım deyin. Demin yaptırdığım meditasyonun bir sürü türevi manifest programımda var. Tam da gerektiği düzende size bu meditasyonları verdim. Yaptırıyorum, videolarım var. Başlamanızı mutlaka tavsiye ederim. Bu duygularla ne yapacağınızı bilemiyorsanız manifest programım harika bir araç.
Çok güzel bir son geldi. Aydınlatılmış yol. Bunun içeriğini bir okumak istiyorum. Çünkü sanki orada bize güzel bir mesaj var. Aydınlanmaya giden altın yol önünde beliriyor. Kalbinden fışkıran kıvılcımların seni yönlendirmesine izin ver. O kıvılcımlar aslında yolunu aydınlatıyor. O yoldan gitmeye kararlı ol diyor. Onlar şanslı yıldızının içsel parlaklığı. Aura diyoruz, onu yükseltmek diyoruz. Işıldamak, parlamak diyoruz ya. Kalbin bunu yaratıyor, sen de o yoldan gitmeyi seç diyor yani. Bu kart verdiğin kararların ve yaptığın seçimlerin ne kadar sağlıklı olduğunu ve eylemlerinin sana ne kadar büyük memnuniyet getireceğini söyler. Bugüne kadar ne olursa olsun bütün attığınız adımlar, bütün çabalarınız karşılığını bulacak. Ankara Rönesansı'nı hatırlayın. O çabayı gösterirken çok bunaldınız ve çok tükendiniz. Ama bu size bir özgüven getirecek, size yeni bir güç getirecek ve o güçle yolunuzu parlatıp size artık o beklediğiniz şeyin geleceğini söylüyor. İçimizdeki coşku veya heyecan duygusunu içsel olarak titreştirelim. Tam olarak aura yükseltme, aura analizi ve manifest programı bununla ilgili işte. Önce biz içimizde bunu yaşatmazsak, canlılığı, bolluğu, bereketi, aşkı içimizde hissetmezsek dışımızdan kendimize çekemiyoruz. Bu kart seni rahatlatmak için burada. Merak etme, her şey yoluna girecek. Tam dengeye, tam uyuma ve tam mutluluğa adım adım ilerliyorsun diyor. Teşekkürler hayat. Bunca serüvenden sonra hayatın nimetleri için teşekkür etmek elzemdir. Her durumun bir amacı vardır. Tüm öğretiler bizi güçlendirerek yavaş yavaş bütünlüğümüze ulaştırır. Teşekkür et. Bugün olduğun kişi hakkında en ufak negatif bir yargın varsa bu yargıyı şu anda kendimi çok seviyorum. Ne olursa olsun kendime destek veriyorum. Bir sürü kaynağım var. Ben çok değerliyim ve hayal ettiğim hayatı yaşamaya değerim. Kalbimle yolumu ışıklandırıyorum deyin şu anda kendinize. Kendiniz için attığınız adımlara devam edin. Karşılığını alacaksınız. Çünkü aydınlatılmış yol çıktı. Yani doğru yoldasınız diyor. Kalbini dinlemeye ve o ışıltıyı takip etmeye devam et diyor. Şimdi bu kartların ışığında bir de aura analizinde kullandığım enerjilerin olduğu kartları kullanmak istiyorum. İçimdeki gücü görmek için neye ihtiyacım var? Aydınlatılmış yoldayım. Bu yolda beni nasıl fırsatlar bekliyor? Kendimi nasıl bu yolda motive etmeye devam edebilirim ve karşılığını alabilirim? Çok güzel. Bakın renk, renklendir diyor. 64. gen anahtarı kafa karışıklığından renklerle çıkmayı anlatır. Hayal gücünüzü kullanın. İçinde kaybolduğunuz karanlığın içinden renklerle çıkabileceğimizi gösterir. Hayatınızı renklendirin diyor.
40. enerji kendinizi çok yorduğunuzu söylüyor. Kendinizi yorarak o karanlıktan çıkamazsınız. Doğru adımları atın. Doğru adımları atmak için de renklerden yardım alın diyor. Aynı zamanda 15 en sevdiğim enerjilerden biri. Çünkü çiçek enerjisidir, çiçek aurası. Yine renkleri benim için anlatıyor. Çekiyorsunuz kendinize, şu anda bir etki yaratıyorsunuz. Bu etkiye devam edin, kendinizi düşürmeyin. Çünkü çok güzel şeyler olacak hayatınızda. Çiçekleniyorsunuz şu anda. Çiçeklenmenize izin verin. O çiçekler istediğiniz şeyleri hayatınıza çekmeye başlayacak. 56. enerji yine zenginleşmekten bahsediyor. Beni dinleyen şu an her kimse zenginliğin ona geleceğini söylüyor. İçindeki renkleri ortaya çıkar, içindeki çiçekleri ortaya çıkar. Kendinle güzel konuş ve destekle. Yapman gerekeni yap ve sonrasında hayata bırak. 56. enerji çıktı. 56. enerji hayatı bir sanat gibi yaşamayı anlatır, bir zenginlik anlatır ve bu zenginliği sen içinde yeşerttiğin zaman, yarattığın zaman hayatına bunun yansımasını göreceksin diyor. Bu aşk zenginliği, sevgi zenginliği de olabilir, para da olabilir, bolluk bereket de olabilir. Bu videonun mesajı sen içini zenginleştir, istediğin duyguları, özgürlük, bolluk, sevgi, aşk, bu duyguları içinde büyüt. Bütün isteklerin kalbinden geçenler seni bulacak diyor. Eğer bu mesajları daha çok istiyorsanız lütfen aşağı yorum yazın. Kanalıma abone olmayı tabii ki unutmayın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın ki yayılalım. Güzel mesajlar daha çok yayılsın. Günlük mesajlarımdan haberdar olmak için de abone ol butonunun yanındaki zile basabilirsiniz. O zaman ben ne zaman video koyarsam size bildirim gelecek çünkü. İçinizdeki bahçeyi canlandırmak, kendinizi enerjilendirmek, hedefe odaklı bir şekilde manifestlemek istiyorsanız da 6 haftalık manifest programıma başvurun. Önce size bir ücretsiz aura analizi gelecek ve sonrasında manifest programına başlayacaksınız. Aşağıya linkini bırakıyorum. Görüşmek üzere.